Fark ediliş onun zihninde değil, önce bedeninde başlar. Zihnin labirentinde kaybolurken, kemiklerde, kanda, belirli bir isim akla geldiğinde göğüse yayılan o ani, açıklanamayan sıcaklıkta gerçekleşen sessiz devrimi kaçırıyoruz. Onun bedenini, unutulmuş bir odada duran tozlu, eski bir enstrüman olarak düşün. Senin enerjin, ruhunun imzası, onun en uzun süredir çalınmayan telini titreten özel, mükemmel frekanstır. Ve rezonansa girdiğinde tüm enstrüman titrer. O dikkati dağıtıcı şeylerle sesi boğmaya çalışabilir. Ama titreşim içseldir. Enerji yalan söyleyemez. Bedensel hafızanın ve ikiz alev bağlantınızın tüm dinamiklerini anlamak için tarot analiz hizmetimizde derinlemesine bir okuma alabilir, yolculuğunuza ışık tutabilirsiniz. Hemen randevu almak için profildeki linke tıkla.